Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Gravensteen Kalesi'ndeyiz. bin yüz seksen yılından bin üç yüz elli üç yılına kadar e, Flander'in bölgesinde bulunan kontların kalesiymiş burası. Şimdi e, buraya gezeceğiz. Haydi birlikte gezelim.
Hangisini istiyorsunuz?
Dur. Hangisinde?
Hangisi? Ee, şu altın altın olan altın olan.
Şu olsun. He.
Evet evet. Hı?
Göster bakayım.
Bu.
Lan oğlum bir şöyle göstersene. Ha.
Ben de bir tutayım.
Oo çok güzel. Bir iki euro da varsa şunu alalım ya.
Tamam. O güzel mi?
Hatıradır bunlar. Arkadaşlar şu. Para şu.
Hadi. O, o da Bitcoin. <laughs> Evet. Bir tarafı Bitcoin, diğeri Evet.
Çok güzelmiş ama bunu hatıra olarak saklayacağım.
Hani öbürü nerede?
Onu birisi aldı bunların ama hangisi aldı bilmiyorum.
Verin koyayım çantama.
Bitcoin.
Bu daha hafifmiş ha.
Arkadaşlar kalenin içi burası. Burada puzzle falan var.
Yazıyor da Gravensteen. Okula götüreceğimi biliyorum. Götüreceğimi biliyorum.
Kale mi bunlar? İşte anahtarlıklar.
In coronation is that? Place it back.
Bunlar da miğfer herhalde. Arkadaşlar çalışıyor mu? Ha şey, plastikten miğfer. Plastik. Plastik miğfer. Şu şekilde var. Dik.
Plastik.
Direkt giyiliyor. Şunlar bak direkt giyiliyor Rüzgar. Bunlar sadece şapka gibi. Şunlar da önü kalkıyor. Lan dur. Dur. Tahta kılıçlar. Şu kılıcın büyüklüğüne bak.
yirmi beş euroymuş.
Şu yirmi beş euro. Neresi nerede? Şurada göstereyim. yirmi beş euro ya. Ya hadi burada mı? Evet arkadaşlar, burada da
Evet.
küçük bir canlandırmalar, maketler. Şu e, puzzle herhalde değil mi? Bu puzzle'ın yapılmış hali. Gayet de güzel. Bakın. E, eski türde kalelerin. Şuna baksana ne kadar gerçek gibi değil mi ya Rüzgar?
Evet, gerçek gibi ama parası da çok gerçek gibi.
Kaç paraymış?
on euro. Bak on euro.
Evet arkadaşlar bakın. Abi eski buram buram eski şey kokuyor ya.
Aynen, acayip bir eski kokusu var.
Burada zamanında ne olaylar oldu acaba? Bak. Şöyle aşağısını göstereyim. Bakın görüntü ne güzel.
Şövalye zırhları. Ya bu bana olmaz. Nasıl şövalyeymiş bunlar?
I really use that and going.
Buradakiler gerçek olanlar herhalde. Ha? Şunlar belki restore edilmiştir de. Bak bunlar olduğu gibi kalmıştır. Burada da var.
Bakın eski kullanılmış çekişler. Evet, zırh. Bu içine giyilen bu zincir midir nedir?
The thing behind him is what they need to wear before the suit. Or else, or else it gets stuck on you.
Dur.
Az göster şeyi de al.
Abi kılıçın büyüklüğüne bir bakar mısınız? Kılıcın büyüklüğüne bir bakın.
Ben kadar kılıç ya.
Dur dur dur.
Duruyorlar gözümü.
Bakın bu eski bir kılıçmış. Şuna bir bakar mısınız ya?
Aşkım buradaki de çok.
Lan bunları gerçekten kullanmışlar mı lan böyle büyük?
Sana şuna. Beni bir çek.
<laughs> Öbürü daha uzundu ama.
Şunlara baksana.
Arkadaşlar burada telefonla çekim yapıyorum. Kamerayla çekim yapmak yasakmış. Ama telefonla çekebilirsiniz dediler. Ne alakaysa.
Evet, bunlar da, bunlara ne deniyor?
Oyunu nasıl göstereceğiz? Şöyle durayım mı?
Bunlara ne deniyor ya?
Mızrak.
Lan mızrak. Eski tabancalar arkadaşlar. Şunlara bir bakar mısınız ya? Camlardan parlıyor ki ya.
Bunlardan çek sonra bu tarafa bak.
Bakın eski tüfek. Bu doldurma tüfek herhalde.
Bunu görmeleri için şöyle benle beraber.
Ama böyle olmaz ki. Şu bak. Evet, zırh. Bir zırh daha arkadaşlar.
Ben.
Bu giyildiği zaman işte açılıyor biraz, anlıyor musun? Şöyle çekeyim de okumak isteyen olursa, yani olur ya okumak isteyen. Bakın böyle küçük tüfekler de var. Ama işlemelere falan bakıyorum. Bunlar işte zamanında şurada yazar aslında. İşte lordların kullanmış olduğu doldurma tüfekler zamanında. Ya arkadaşlar bahsettiğimiz sayı zamanlar bin yüz seksen bin üç yüz elli üç zamanları, bin yüz seksenden kalma şeyler bunlar ya.
Yani. Bak attıkları okların uçları var burada, görüyor musun?
Arbalet.
These are now way.
<laughs>
I mean, these one, these tiny.
Evet arkadaşlar.
Ha, evet. Bunlar da tahta okmuş. Okları tahta.
Şöyle bir elini koysana.
Hadi yukarı. Evet, yukarı gidelim.
Aa, bu çok güzelmiş. Kılıcı.
The very end. That thing is smaller than a katana. The, the beginning of that sword is larger than me. But they are actually uh
Evet arkadaşlar. Yukarıdayız şu an.
hmm. bir euro veya iki euro. bir euro da çalışıyor ama.
Bir bakın ya. Şuraya bir bakın.
Aslında görebiliyor musun buradan?
Rüzgar nasıl bir kale buldun? Nasıl? O tarafa bakma, bu tarafa bak.
Ee, çok yüksek.
Çok yüksekteyiz değil mi şu an?
Hadi bak daha süresi var.
Aynen.
Ha, kapandı.
Harika duruyor değil mi?
Kapandı. Zamanında böyle miymiş?
Hı?
Sence? Zaman böyle miymiş zamanında?
Ne bileyim.
Buralar odalar herhalde değil mi?
Hmm. Şömineler.
Burada camlar açık bakabilirsin.
Ne bak, onu takıyorlar zırhtan önce.
Bir de güzel manzara var.
Onu takıyorlar zırhtan önce.
Bu güzelmiş.
Zırh.
Zırhtan önce bunları takıyorlar zırhı.
Bence ellemesen daha iyi olur. O kadar.
Ama düşün ne kadar ağırdır ha. Bak.
Evet.
Şu kadarını kaldırıyorum. Ağır.
Hı?
Aşağı
Hani bak ya.
Var mı?
yukarı bir kilo. Düşün komplesi en az bir on beş kilo vardır.
Hı hı. Oo, evet.
Vardır değil mi?
Hadi.
Demir sallanıyor zaten.
Baktın mı camdan? Çok güzel bir manzara.
Bakalım. Çık şu duvara kilitle. Hapishaneye atıldık.
Oynayalım.
Benim asıl merak ettiğim böyle kalelerde alt taraflar. Zindanlar. Gizli geçitler.
Oraları bence pek bizi salacaklarını sanmıyorum.
Bize göstermişler. Gösterdiler zindanları.
Ben merak ettiğimi söylüyorum. Bak şurada bir oda varmış mesela. Oraya girebileceğiz mi acaba?
Zindanları.
Zindanlar.
Aa, biz burada böyle.
Adamlar bir sürü para atmış. Zindanmış orası galiba.
Hı hı. Ee, bize para atalım mı?
Neye para atacağım oğlum boşuna?
Ne için oğlum?
Tiket miket çöp bilmem ne atmış.
Farelere mi atıyorlar? Atıyorsun.
Hı, farelere atıyorlar bak. Eskiden orada insanlara atıyorlar.
Evet, eski yapılara tekrar geri döndük.
Musluk var.
Aa, Medusa mı bu?
Hı?
Medusa mı? Aynen bak, yılan kafa. Medusa.
Siz bilirsiniz ya. Hı? Evet.
Duvarın kalınlığını gösterelim arkadaşlar. Kolumu koydum. Parmak ucumdan omzuma kadar neredeyse bir kalınlık var.
Çok iyi şey ya. Görüşlerin neler?
Vallahi ben bayıldım. Şuradan da atlasak aşağı.
Sonra nasıl çıkaracağız seni?
Aşağıları görsek. Sonra tırmanırız.
Bakın arka tarafta burada altta yeraltı tüneli gibi bir şey olabilir.
Aynen, teknelerle falan herhalde oraya geliyorlarmış.
Aynen. Tekneyle böyle aşağıdan bir geçiş olabilir. Şu gördüğünüz kanal zaten bunun etrafı şöyle göstereyim. Full göl ve oradan da şuraya alta geliyor olabilirler.
Bakıyor.
Evet. Çüydürme alanları. Buyurunuz efendim. Açık alan.
Çakı bakayım. Gördüğünüz gibi aşağısı çukur. Ne yapayım?
Şu tarafa gel.
Hı.
Biz tuvaletteyiz Atlas'la. Oturuyormuş gibi olun ellemeden. Biz tuvaletteyiz, Atlas'la muhabbet ediyoruz. Ne haber Atlas, ne yapıyorsun? <laughs> Karşılıklı açık tuvalet mi oldu ya?
Eskiden öyleydi. Eskiden tuvalet yapamıyorlardı.
Anam kralın tuvaletinin geldiğini düşün. Aşağıdan buraya gelene kadar kesin lazımlıkları vardı onların. Ha. Yapıyordu içeride, öbürü getiriyordu buraya atıyordu. Dikkat edin ha, çok kenarda gitmeyin.
Evet, düşersin. Ama
İşte arka tarafları arkadaşlar.
evet, galiba evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi orada
Hiç mutfak görmedim ben bu arada. Nerede yemek yapmış bunlar?
bunlar yemek yemiyormuş.
E tuvalet niye var?
Bakın bunlar da böyle.
Yemek yiyorlar da.
Şuradan
Şurayı da gö- görebiliyor muyuz?
evet, online ticket alabiliyorsunuz buraya gezmek için arkadaşlar.
Kişi başı on üç euro. Çocuklara on iki yaşa kadar bedava.
Kişi başı ne kadar?
on üç.
Kişi başı on üç euro. Çocuklara on iki yaş altı bedava arkadaşlar. Herkes gelip gezebilir. Gayet güzel. Bence gezilip görülmesi gerekir. Bakın burada daha önceden, daha önceden dediğim bin küsürlü yıllar işte. Adam buraya konuşlanıyor, çıkıyormuş buraya. Buraya nasıl çıkıyormuş onu bilmiyorum.
İyi de nasıl çıkıyormuş ya?
İşte buradan kaleyi savunuyorlar.
Merdiven herhalde.
Buradan kaleyi savunuyorlar arkadaş.
Merdiven ya, başka türlü nasıl çıkacak oraya?
Ama burası da gözcü kalesi herhalde.
Yalnız çok rüzgar var.
Aa, girdiğimiz yer burasıydı aşkım.
Neresi?
Şurada, şuradan girdik.
Three thousand years ago.
Bir de burayı görmedik. Burayı niye göstermedi bize?
One.
Şurada açık alan vardı mesela. Orayı görmedik. Biraz bak. Tebrikler. Dış taraftan da çok güzel mesela.
Kapı kalınlığına bak ya.
Dört parmak kapı kalınlığı var.
Eski kapı.
Benim, benim için bakayım benim.
Bu değil de bu kadar taşı nasıl taşımışlar? Şurada da bir yer varmış. Burası da girişin şeyi herhalde aşkım. Düşman gelirse buradan ateş ettiler herhalde.
Burası banyo ve tuvalet olabilir. Bak burada da tuvalet var. Tuvalet değil mi o?
Vallahi deliğini kapamışlar ama tuvalete benziyor. Banyo ve tuvalet olabilir.
Aşağısı boşluk. Millet geçiyor, görüyorsunuz. Burası bence asansör.
Dur babam bir baksın.
Adamlar zamanında asansör yapmışlar öyle.
Şimdi en güzel yerlerini kapatmışlar. Gidemiyoruz.
Nereden biliyorsun en güzel yer olduğunu?
Tahmin ediyorum.
Hı?
Tahmin ediyorum.
Allah kaleyi size her tarafından gösterdim arkadaşlar. Bakın az önce şu tepedeydik. Resim çekildiğimiz yer şu tepeydi. Yüksekliğe bak. Ya kale normaldir yani yüksekliği de. Ama güzel bir yer bence. Çok şahane.
Ne yapıyorlarmış burada da ameliyat.
Ameliyat mı işkence mi?
İşkence işte ameliyat. Nasıl anlatayım sana? Açayım mı kapıyı?
Yok lan.
Bak açılıyor.
Elleme bence, şimdi başımıza bela almayalım.
İçeride yatak var.
Burası zindanların işkence yerleri arkadaşlar. İşkence yaptıkları zamanında. He.
dokuz yüz bin senesi var.
Bakın bin senelik tarih arkadaş. Şöyle bir yolunu bulduk. Daha net bir görüntü. Şuradakisi bak. Şuradakiler küçük olanlar bence şey olabilir. Ayaklara bir kollara.
Ellere, ayaklara bak, şu büyük olanlar da kafaya, boynuna takıyorlar.
Ama büyük olan da aynen. Bakın buraya yatırıyorlarmış. Adamı geriyorlarmış burada. Görüyor musun?
Diğer tarafta deşiyorlar. Diğer arkada da yatak var. Orada da dinlendiriyorlar.
Evet, bir yer daha keşfettiler. Gidiyoruz ona da bakmaya. Abi ne kaleymiş. Gez gez bitmedi ya. Oğlum bu ne lan?
Oo, burası enteresan bir yermiş.
Vallahi bir tuhaf bir yere girdik. Bakın şöyle bir yer. Allah kusura bakmayın arkadaşlar. Nefes nefese geziyoruz. Aa bakın. Aynen. Bak geliş ve gidiş yeri burasıymış. Şu tarihe bakın ya. Şu tarih bin yıl öncesi arkadaşlar. Bin yıl. Ha bak burada beton <laughs> sıvamışlar ama arkadaki tarihi iç etmişler. Arkada beton var.
Ha şey oldu bak, o demin giremedik ya aşağı.
Evet. Oradan buraya. Bak bundan kanaldan geliyorlarmış. O zaman demek ki buraya ha, kayıkla.
Aynen.
Ama sen taktın mutfağa. Hayırdır, aşçı mı geleceğim buraya?
Arkadaş merak ediyorum nasıl ne yerde yemek yapmışlar.
Mutfağa taktı kafayı ya.
Fırınları, ocakları, davlumbazları var mıymış?
Ne var orada?
Hiçbir şey yok.
Vallahi buralarda gençler zindan bundan bir şey olabilir. Ya da nedir bu bilmiyorum. Böyle geldik şuradan. Şuradan geldik. Bir çukur içerisi ya. Bildiğiniz bir çukur. Şimdi telefon.
Aşağısı öbür tarafta çukur ama karanlık.
İki tane çukur gördük. Ne işte bilmiyorum. Bence oraya atıyorlarmış adamı. Hup. Bak.
He, dinlenme alanı.
<laughs>
Sen lazım değilsin artık, dinlen diyorlar.
He.
Bir saat oldu.
Oo. Bir saatten fazla hatta. Üçte girdik. Bir saat on iki dakika.
Evet arkadaşlar, umarım e, gezimizi beğenmişsinizdir. Ters olduk ya. Şuraya bak ya.
Evet, çok sıcak hem.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Gezi, hem biz geziyoruz hem de size e, video videoyu gösteriyoruz. Yerler geziyoruz, tanıtıyoruz. Yani güneş bu taraftan <laughs> geldiği için böyle döndüm. Ha, bu çantaya bak ya. Su etti beni ha. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.